Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Haziran Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Ankara'da bizleri 9 koşulu bir program bekliyor. Bu arada Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kocaeli'de tam 10 adet yarış bulunmakta arkadaşlar. Her iki ilimizde de 2 altılı olduğu için birbirlerine denk bütçeler ayırdığımızı belirtmek istiyorum. Kanala abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bir diğer kanalımız da yayındadır. Biliyorsunuz ki orada da yarış videoları paylaşıyoruz. Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki hesabımız. Orayı takip etmek için de YouTube'a Oğulcan Karaca At Yarışı yazarsanız çıkabilir. Ama öyle olmasa bile İlle de sürmeli yazın. Oynatma listesi halinde bir sürü yarış videosu vesaire çıkacaktır. Veya Vanlı Maho yazın çıkar. Biceroğlu, Has Karaca, eskilerden Ağa Karaca'nın, Pir Karaca'nın yarışları var orada arkadaşlar ki daha fazla videolar yüklemeye devam edeceğiz. Günlük olarak videolar yükleniyor oraya. Hem sabah hem akşam paylaşıyoruz arkadaşlar. Hem yarışın uzun halini hem de son 400, son 600 kısmını ayrı ayrı olacak şekilde paylaşıyoruz. Evet, şimdi tahminlere geçebiliriz. Saat 2'de ilk yarış çim pistte koşulacak Ankara'da arkadaşlar. 16 handikap, 4 yukarı Araplar 1600 metre çime çıkıyorlar. 7 safkanın mücadelesi olacak olan bir yarış burası. 1 numara Habbe Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte bu koşuda favoridir. 41 gün evvel 4. olan Safkan verdiği bu 41 gün arayla birlikte yüksek kiloya rağmen bu koşuda iyi koşmasını bekliyorum. Bu arasından ötürü bilhassa. İkinci at olarak değerlendirdiğim isim 6 gün evvel ikinci olan Safkan Ahmet Çelik'te 5 numara Kasap Ender olacak. Kasap Ender'in son 5 yarışında da çim pistte koşup tabela yaptığını görüyoruz. Bu çok önemli bir veri. Hışbahçezik İdaresi'ndeki Kaysber temsilcisi 3 numara Altın Eken yine dikkat çeken bir isim grupta bir hafta evvel 3. oldu. Son 6 yarışında 4 tane 3.lük, bir 5.lik, bir 1.liği var bu ismin. Yani biz bu koşuda 1-5-3 şeklinde bir oyun önerisi gittik. 2 Karaüzüm temsilcisi, 1 Kaysber temsilcisiyle oyunumuzu yapmış olduk. 3 atla başladık. Şimdi ikinci koşuya geliyoruz. Saat 2.30'da 7 safkan start alacak. Şart 3 dişilere mahsus 3 yukarı İngilizler 1900 metrede çim pistte çıkıyorlar arkadaşlar. Favori bu koşuda verdiği 52 günlük araya rağmen Ercan Çankaya idaresindeki 2 numara Anares olacak arkadaşlar. Bizim favorimiz 2 numara Anares. Ardından bir ay evvel koşup 4. olan ve bu sene sadece 2 yarış koşan Ahmet Çelik'te 6 numara Yamatay diyeceğiz. Yamatay'da yine bu mesafede de 1.57 derece görmüş bir isim. Yani 1.58 sayılabilir tabii ki yine de ama iyi bir derece olduğunu söyleyebiliriz. Grup açısından değerlendiriyoruz tabii ki. Üçüncü at olarak da Bewitched arkadaşlar. 3 numarayı görüyoruz. Vedat Abiş idaresindeki Safkan bu sene 2 de kez koştu. İkisinde de tabela dışı kaldı ama sadece 2 kez koştuğu için bu üçüncü koşusunda bir artık sıçrama yapabileceğini düşünüyoruz. Bundan öncekileri birazcık daha yarış görme, kondisyon kazanma vesaire olarak değerlendirebiliriz. 2-6-3 şeklinde bir oyunla burada geçmeyi hedefledik. Yine 3 atlıyoruz burada.
Üçüncü koşu 6 safkanın start alacağı bir maiden mücadelesi. 2 yaşlı İngilizler 1200 metrede kum piste çıkacak. Valla burası yani her türlü sürprize gebe bir yarış. Onu belirtmek istiyorum. Bu koşu için benim favorim bana sorarsanız 2 numara Siyan olacak. Her ne kadar kum pistte hiç izlememiş olsak dahi Siyan'ı burada favori olarak vereceğim. 2 sentetik tabelası, biçim tabelası olan bir safkan 10 gün evvel ikinci kalmıştı. Kum için de şöyle bir idman göstereyim. Yani Siyan'ın bakın kum pist idmanı Fesih Çetinbaş'la birlikte 50-80 25-30. Yani bu atı kumda gitmeme gibi bir durumu söz konusu değil arkadaşlar kesinlikle. Kumda gidebilir at. Yalnız şimdi size bir de sürpriz bir idman gösteriyorum. Mother's Love Mia 6 numara arkadaşlar. Mother's Love Mia. Bu atta 49-60 ve 23-70 şeklinde bir idmanda geliyor. Halil Köse idaresinde çalışmış. Yani şimdi bir de bir numarayı da gösterelim hazır o da şeyken. 37-20-24. Bakın nereye geldik şimdi, olaya bakın. 1 ve 6 numara hiç yarış koşmamış. Kumda gayet iyi idmanları var. Hatta neredeyse süper idmanlar bile diyebiliriz. Böyle bir yarışta baktığımızda son yarış 21 gün evvel 3. olan Sundance üçüncülükle birlikte kum pist üçüncülüğüyle geliyor. Tek Demir Kır çim pistte ikinciliği var. Yine kumda da gidebilecek bir isim. Star of the Day yine çimde hiçbir şey yapamamış ama kumda yapması bekleniyor. Böyle bir grupta arkadaşlar 6 atı birden yazıp buraya haş yapıyoruz. Hepsi diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar burayı. Çünkü burada risk almak asla yapmak istemeyeceğimiz bir durum. Ben burada sürpriz yakalamak adına da 6 atı birden yazmanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü koşu saat 3.30'da 16 handikap 3 yukarı İngilizler 1300 metre kum pist yarışı, 9 safkanın start alacağı bir yarış. Favorimiz Kurtel Ekürisi safkanı Fesih Çetinbaş idaresinde 55,5 kiloda start alacak olan Angel in the Snow 6 numaradır. 21 gün evvel son koştuğu koşuyu kazanan safkan 5 yarış koştu bu sene içerisinde. İkisini kazandı. Dış start tercihinde en dış kulvarı alamasa dahi oyunda yer buldu bizim tercihlerimizde kendisine. 10 gün evvel start alıp 4. olan bir isim Power Soul 2 numarayı. 12 gün evvel 3. olan bir isim 5 numara Süper Sadi'yi yine burada arkadaşlar oyunumuzda tercih ediyoruz. Tabi bu yarış için bu iki atı da yazdıktan sonra üçüncü bir at hani yazdıktan sonra dördüncü, beşinci ata çıkarsanız diye de 2 numara Power Soul'un yanındaki 1 numara Nice ve 3 numara Best Friend'e de oyunlarınıza dahil edebilirsiniz. 6 peşi sıra 2, 5, sonrasında da bu yarış için arkadaşlar 1 ve 3 ilavesini uygun gördük. Tabi Sirius Black 4 numarayı dışarıda bırakmış olduk bu oyunda. Yani bir yerde bir risk alınması gerekiyor tabii ki. 8 numara Oblivion da yine dışarıda bıraktığımız bir at. Ama mecburuz. Yani bir noktada daha fazla at yazamayız yani en nihayetinde. O yüzden biz burada tercihimizi bu atlardan yana kullandığımız için diğer isimleri dışarıda bırakmak durumunda kaldık.
İkinci altılının da başlangıç ayağıydı orası. O yüzden birazcık kalabalık geçilebilir. 5. koşuya gelelim. Saat 4'te 15 handikap 4 yaşlı Araplar 2100 metre kum pist yarışı. 10 safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar. Bu koşuda 4 numara Kafkas Pınarı bizim favorimizdir. 28 gün evvel 4. olan safkan daha evveldeki bir önceki yarışını kazanmıştı. 1 numara Ayhan Bey'imle devam ediyoruz. O da 9. kulvardan çıkacak. En dış kulvarı kapamasa dahi yine de uzun bir mesafe yarışı olduğu için bir şekilde toparlayacaktır diye düşünüyoruz. Strateji anlamında kendi taktiği açısından. Safkan son 6 yarışında bir kez tabela dışı kaldı. O da sentetik. Kum pistte ise iki kez kazandı. İki kez de yine ekstradan tabelası bulunuyor 1 numara Ayhan Bey'imin. 4 ve 1 numarayı yazdıktan sonra 2 numara Benekli Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte çok iyi bir tercih olur ve Fesih Çetinbaş'la birlikte 3 numara Yengiz yine tercih olabilir. Yani 4, 1, 2, 3 şeklinde bir sıralamayla en fazla 4 at diyoruz arkadaşlar. 6. koşuya geldik. İçişleri Bakanlığı koşusu kısa vade 8 düzeyinde kupalı bir yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum pist yarışı. Şimdi tabi buraya kadar geldik. Bir tek verecek misin diye merak ediyorsunuzdur haliyle. Evet, bu yarış tek atacağımız yarış. Valla en yüksek handikapa sahip olan, en dış kulvarı kapan 2 numara Depperman Özcan Yıldırım da bizim burada tekimizdir. 26 gün evvel 4. oldu. Bu sene sadece 3 kez koştu. Buna rağmen tabela dışında kalmadı. Hep büyük yarışlarda bir şekilde boy göstermiş bir isim. Kendisini burada da kısa vade 8 düzeyde bir yarışta kanıtlayacaktır ve yarışı kazanacaktır diye bekliyoruz. Derece meselesine takılmayın arkadaşlar. 1500 metreden bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki kumda daha çok 1400 ve 1600 koşulur. O yüzden ona çok fazla takılmayın. Bir idmanları göstereyim. Depperman son idman 49.5 24.60 at yani hazır geliyor zaten. Harun Çanakçı ile çalışmış. 2 numara Depperman Özcan Yıldırım da tek olur bu koşuda. Sıralı ikili zor olduğunu düşündüğüm için vermedim, onu belirteyim. 7. koşu saat 5'te kısa vade 6-3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı. 8 safkanın start alacağı bir yarış olacak. Favorimiz bu koşu için Fesih Çetinbaş idaresindeki Kırsevil 5 numara olacak arkadaşlar. 14 gün evvel kazanan safkan iki kez çimde koştu. İkisini de kazandı. Bir de kum üçüncülüğü bulunuyor. 1.20.94 derecesi var ve 1.17.87 derece gören hemen yanındaki safkan başka pistte dahi olsa. Esin'in kızı 4 numara. Burada arkadaşlar Ahmet Çelik'le birlikte bir diğer tercihimiz olacak. İki kez ikincilik elde etti. Bunlardan birisinde 1.17.87 derece gördü. Farklı pistte olmasına rağmen İstanbul'da elde ettiği derece arkadaşlar 29 Mayıs'ta yakın bir tarih hem de görüyorsunuz ki bu safkan son yarışında 1.17.87 gibi bir dereceye imza attı. 4 numara Esin'in kızı yine oyunda tercihimizde yer verdik.
Peşi sıra arkadaşlar burada ilk kez çime çıkacak bir isim Mehmet Salih Çelik idaresindeki Akmeriç 2 numara Frikya Turbo temsilcisi olması sebebiyle şans bulacağını düşünüyoruz şimdi. Gitmesini bekliyoruz net bir şekilde. Kurtel Ekürisi Safkan'ı burada 2 numara Akmeriç'i de oyunlara dahil ediyoruz. Dördüncü, beşinci bir at yazma düşüncesi olanlar varsa diye söylüyorum. Burada serbest bırakıyoruz sizi. Çünkü birbirlerine çok yakın isimler var. Tuttuğunuz at varsa yazın. Yoksa 3 atta bırakabilirsiniz. 5, 4, 2 bizden burada yeterli gördüğümüz oyundur. Diğer atlardan ilave yapacaksanız serbestsiniz. 8. koşu saat 5.30'da şart 4 dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı Özcan Yıldırım idaresindeki 1 numara Katniss bu koşuda favorimiz olmuştur arkadaşlar. 1 numara Katniss'ın yanına ilave olarak burada 2 numara Euro Power düşünülebilir ama Euro Power 14 gün evvel zaten 3. kalmış bir safkan. Ama dikkat, mesafedeki derecesi 1.28 67. Daredevil temsilcisi olan safkan 2 numara Euro Power yine Müslüm Çelik'le birlikte burada yazmamız gerekiyor bu ismi. Peşi sıra arkadaşlar burada başka isimler değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Örnek vermek gerekirse Asil Azra'yı, Lady Elizabeth'i ve 6 El Rio'yu yazarak oyunlarınızı daha garanti bir halde getirebilirsiniz. Ama öyle yazmışken de yine 1.28 görmüş bir Nicobar'ı yazmamak hata olur herhalde diye düşünüyorum. O yüzden buradaki geniş kuponu 6 atı birden yazma yönünde veriyorum arkadaşlar. Küçük kupon yapanları ise 1 numara Katniss ve 2 numara Euro Power'ı 2 at yazarak yani burayı geçmenizi bekleyeceğiz. Ya 2 at diyorum ya 6 at diyorum bu koşudaki oyun tercihi. 9. ve sonuncu koşu saat 6'da satış 2, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte çıkacaklar. 9 safkan var arkadaşlar. Favori 4 numara Yavuz Salim'dir. Hem bu mesafeyi sever hem handikap puanı yüksek bir at. Hem son dönemdeki kum performansları iyi. Favoridir. 3 numara Teknergiz ikinci at önerisidir. 19 gün evvel kazanmış bir safkan. 14 gün evvel ikinci olan Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte Rose of Solids 6 numara bir diğer ilavedir. Ercan Çankaya ile 1 numara First Love son tercihimiz olacaktır arkadaşlar. Burada 4-3-6-1 şeklinde bir sıralamayla son ayağı kapattık. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında Kocaeli tahminlerini seyredebilirsiniz. Eğer hemen önünüze çıkmadıysa bile kanala abone olduktan sonra kanal ismine tıkladığınızda arkadaşlar videolar bölümü var. Orada son videolarda bulabilirsiniz, hemen en üstte göreceksiniz. Diğer kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da belirteyim diyorum tekrardan. Bu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı ihmal etmeyelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.